Müşteba? Ha? Müşteba sen misin? Ödümü patlattın.
Evet benim beyefendiciğim.
Gene mi onlar?
Evet gene onlar beyefendiciğim. Gene onlar geldi beyefendiciğim. O iki haydut suratlı herif geldiler.
Haydutlar mı?
Evet haydutlar.
Ha.
Önce bendenizi sorguya çektiler. Sen o namussuz herifin dediler.
Kimin?
Yani sizin, yani beyefendinin 40 yıllık uşağısın. Vasiyetname nerede?
Kim?
Onlar beyefendiciğim sizi soruyorlar.
Ha onlar.
Vasiyetname nerede saklı bilirsin. Bilmem dedim. Sonra bendenizi sucuk gibi sarmaladılar ve evi didik didik aradılar gittiler. Ama gene bulamadılar tabii. Ne kadar kızdılar adamlar bilmişsiniz. Bu arada tabii benim de ödüm koptu beyefendiciğim ama sır vermedim.
Sonra? Bulamazlar çünkü o kör olası vasiyetnamenin nerede olduğunu ben de bilmiyorum.
Güzel. Oh, oh. Ay. O bulunursa şayet siz tekrar zengin olacakmışsınız. Onlar